Merhabalar arkadaşlar, yayınımıza hoş geldiniz. Kısa bilgilendirici videomuzda bu haftaki konumuz hindi eşleştirilmesindeki püf noktaları. Arkadaşlar, hindiler her ne kadar eşleştirilmesi zor hayvanlar olarak gözükse de kilo anlamında, yani ağır hayvanlar. Tabii ki her işin gözlemleyerek sonuçlandırmak mümkün. Şimdi bizim vardığımız gözlemleme sonucundaki kanaatimiz, hindilerde eşleşme ne kadar kısa ve etkili olursa o kadar sonuçları iyi oluyor. Şimdi ne demek istedim arkadaşlar? Mesela eşleşme uzun sürdüğünde alttaki dişi hayvan yaralanmalara sebebiyet verebiliyorlar. Bu anlamda bizler olabildiğince eşleşmenin kısa olmasını sağlamalıyız. Bu başta çok saçma gelebilir. Ama bu mümkün arkadaşlar. Nasıl mümkün? Mesela bot tabir ettiğimiz erkeklerimiz var. Şimdi baskın, damızlık olan erkeğimizin yanına zaten birincisi hindiler birbirlerini sosyal varlıklar oldukları için erkekler birbirlerini eşleşme döneminde egale etme gayreti içerisine giriyorlar. O yüzden bu anlamda bizim erkek aday, eşleme aday sayımız tek sayı olmak zorunda. 1, 3, 5 diye gitmeli. Çift sayı olduğunda sürekli bu sefer birbirlerini egale etmeye çalışacaklarından eşleme imkansız hale gelecektir. Çünkü boşta bir erkek kalmayacak ama tek sayı olduğunda birbirleriyle egaleye girdiklerinde dahi boşta bir tane erkeğimiz olacağından eşleşme sağlıklı bir eşleşme olacaktır arkadaşlar. Bir ikinci püf nokta ise biraz önce bahsettiğim gibi eşleşmenin kısa sürmesi lazım. Sağlıklı bir eşleşmenin kısa sürmesi lazım. Bunun için de damızlık erkeğimizin yanına bot diye tabir ettiğimiz, ondan karakter olarak zayıf ama sadece ona rekabet edebilecek ve onun dişinin üzerinde daha kısa sürede durmasını sağlayacak, eşleşmeyi hızlandıracak erkek adaylarımızın yanında bulunması lazım. Yani dediğim gibi karakter olarak zayıf ama eşleşmeyi hızlandıracak hindilerimizin yanında olması lazım. Bu özellikler ve bu şartlar oluştuğunda damızlık erkeğimiz çok kısa sürede eşleşmeyi sağlayacaktır. Evet arkadaşlar, bugünkü kısa bilgilendirici videomuzda hindi eşleşmesinin hangi şartlar altında ve daha sağlıklı sonuçları ile ilgili paylaşım yaptık. Bizleri izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.